Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit bir atıştırmalık önereceğim sizlere. Eşimin görev yaptığı bir yerde öğrenmiştik bunu. Üzümle yoğurdu yiyorlar. Ben de kısa bir video olarak da çekeyim istedim bunu. Çocuklarıma ikram edeceğim. Çocuklarıma beraber tüketeceğiz. Yoğurdumu da kendim yaptım. Böyle tabaklara servis yapıp üstüne de üzümü koyuyoruz. Böyle bu şekilde tüketiliyor. Sizlerle paylaşmak istedim bu bilgimi de. Beğenip beğenmemek sizlerin elinde. İnşallah beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyor. Böyle ikramda bulunurlardı bizlere. Ben de orada gördüm bunu. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde ikram ettim. Çocuklarımla tüketeceğiz beraber. Üzümle yoğurt. Bu şekilde siz de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.